Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Godox'un W L dört B ışığını inceleyeceğiz. Fakat bu ışığın diğer ışıklardan biraz farkı var. Boyutu çok küçük ve e, başlıktan da gördüğünüz üzere su geçirmez bir ışık. E, birazdan videonun ilerleyen dakikalarında neden böyle bir ışık üretildiği konusunda da e, yorumlarda bulunacağım. İsterseniz e, hiç vakit kaybetmeden bir kutuyu açalım. Şöyle kutuyu açtığım zaman hemen bizi bir tane kullanım kılavuzu karşılıyor. Bunu kenara bırakıyorum. Işığımızın bizi kendi karşılığı böyle şapkalı pimpon topuna benzer bir hali var aslında. Hemen ışığımızı da çıkartayım. Şöyle ışığı çektiğim zaman ilk olarak ışık tasarımını gördük. Kutu içeriğimizden yine Godox'un zengin içerikler çıkıyor. Daha önce de Godox'un bir mikrofonunu incelemiştim hatırlarsanız. Bunda da Godox'un kutu içeriğine olabildiğince her şeyi koyduğunu söylemiştim sizlere. O videoyu da izlemek için açıklamaya bıraktığım linkten izleyebilirsiniz. Şöyle hemen bir kutu içeriğimizden devam edelim. Bir tane sabitleyici parçamız çıkıyor. Bu parçayla altına taktığımız zaman e, kamera üstüne sabitleyebiliyoruz. Birazdan kullanım alanlarına geleceğim zaten. Hemen devamında bir tane Type C kablomuz çıkıyor. Bu ışığımızı şarj etmek için bir kablo. E, hemen devam edelim. İkinci kutumuzdan şöyle yanında da iki kutu var. Zaten kutu gayet şık ve sade bir kutu olmuş. İçinde başka hiçbir şey yok. İkinci kutumuzdan da taşıma çantası çıkıyor. Böyle bir ışığa taşıma çantası konulması bence hoş. E, Fakat fiyatını da biraz tartışacağız. Fiyatı nasıldır, nasıl değildir sizlerle birazdan. Ama çantası da şöyle biraz deri görünümlü ama deri olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde bakın içine koyduğum zaman ışığı hemen koyayım. Evet. Difüzörüyle koyması biraz zor oluyor ama evet şu şekilde bakın. Ee, şu anda ışığım hazır. Bunu alıp cebime koyabilirim, çantama asabilirim, her yere koyabilirim. Çok minimal bir ışık. Şimdi ilk olarak ben bu ışığın su geçirmez özelliğinden ve bunu nerelerde kullanabileceğimizden bahsetmek istiyorum. Biz bu ışığı aslında aklımıza gelebilecek her yerde kullanabiliriz. Çünkü ciddi anlamda çok kullanışlı ve boyutunun küçük olmasından dolayı bize birçok artı sağlıyor. Eksi sağlıyor mu boyutundan dolayı bilemiyorum. Bu eksi denmez. Sadece ne denir buna? Hani boyutu küçük olduğu için ışığı belli bir yere kadar. Hani bunu belli bir yere kadar kullanabilirsiniz. Sadece destekleyici ışık olarak kullanabilirsiniz. Ya da birazdan da göstereceğim zaten örnek çekimleri. Kullanım alanlarından bahsetmek istiyorum. İçinden çıkan sabitleyici parçası sayesinde kameralarda kullanabilirsiniz. Normal tripodlarda kullanabilirsiniz. Bunlar bir kullanım alanı. Diğer türlü arkasında bir magnet var. İstediğiniz yere yapışabiliyor. Arkası mıknatıslı yani buzdolabına ve metal olan her yere aslında bu yapışıyor. Şöyle difüzörünü çıkartmak istiyorum. Difüzörünü de çıkarttığım zaman e, bu şekilde gözüküyor. Gerçekten yeterli ve tatmin edici bir ışık gücü var. bin dokuz yüz lümen. Bu küçücük ama etkisi büyük bir ışık. bin dokuz yüz lümen bir gücü var. bin dokuz yüz lüks ışık verebiliyor. Lüksü bilmeyenler araştırabilir. Aslında bu e, bir yanan mumun bir metrekareyi Aydınlattığı alandı diye biliyorum. Şöyle üstünde de bir tane jelatin var. O jelatini de şöyle sizlerle bir çıkartayım. Hafif durabiliyor ama şöyle elinize aldığınız zaman hani ben buradayım diyor. Biraz kendini gösteriyor. yüz on altı gram bir ağırlığı var. Ve ışık kalitesinden bahsetmek istiyorum. doksan yedi C R I, yani bu aslında bir ışık kalite ölçüsü. Işığın bir kaliteli olması açısından doksan beş ve üzerinde olması gerekiyor. Neredeyse yüze yakın doksan yedi C R I bize bir ışık sağlıyor. Bu da doğru renkleri almamızı sağlıyor. Aslında e, şu anda mesela bizim kullandığımız ışıklar da, burada beni aydınlatan ışıklar da Godox'un ışıkları. Onlar da doksan altı doksan yedi C R I seviyelerinde. Yani benim aslında renklerimi, vücudumun renklerini, yüzümün renklerini daha doğru şekilde görmeye yarıyorsunuz. E, butonlarından bahsedeyim. İki tane butonumuz var. Başka cihazın üzerinde hiçbir buton yok. Arkasında da şöyle şarj yeri var. Şarj yerini korumuş, korumuşlar. Ciddi korumuşlar. E, su geçirmesi imkansız gibi bir şey olmuş. En zaten tehlikeli yeri burası su geçirmesi açısından. Tabi zaten ledin üzerinde temperli cam olduğu için herhangi bir sorun çıkartmayacaktır. Şöyle açtığım zaman hemen bir tane de plastik koruyucu bekliyor bizi. Plastik koruyucu da açtığım zaman Type-C ile cihazı şarj edebiliyoruz. Bunun üç tane modu var. Orta parlaklık, yüksek parlaklık ve düşük parlaklık olmak üzere. Eğer bunu yüksek parlaklıkta kullanırsak bir saat ile yirmi dakika arasında, bir saat yirmi dakika gidebiliyor. Orta parlaklıkta kullanırsak ortalama iki saat ömrü var. Düşük parlaklıkta kullanırsak da beş saat ve otuz dakika arasında ömrü olduğu söyleniyor bize Godox tarafından gelen bir bilgi. İsterseniz ışığı hemen bir ben şöyle çalıştırayım. Bakın şu an çalıştırdım. Şöyle kameraya da tutuyorum hatta. Modunu arttırdım. Orta parlaklığa getirdim. Yüksek parlaklığa getirdim. Ciddi anlamda iyi bir ışık. Yani azımsanacak bir derecede kesinlikle değil. Şu anda mesela bulunduğum oda karanlık. Karanlık bir odada olmama rağmen hani diğer ışıklarım da var. Bu karşıyı şu an çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Işığı aydınlatıyor. Difüzörü takayım bakın. Difüzörü taktığım zamansa şöyle oluyor. Ha, hatta diğer modlara geçti. Bu yükseltme tuşuna bastığımız zaman bir kez daha moduna geçiyor. Başka bir moda geçiyor. Sos modu var. İşte e, kamp modu var. Detaylı modları var. Onlara birazdan geleceğiz. Çünkü bu ışığımız ayrıca Bluetooth'la bağlanabiliyor telefona. Bu sayede ışığın, su, ışığı suya bıraktığınız zaman uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Suyun altındayken hani illa elle müdahale edecek değilsiniz. Telefonla açıp kapatabiliyorsunuz. Modları yapabiliyorsunuz. Ben sizlere şunu göstermek istiyorum. Şu anda e, yanlarda bulunan ışıklarımı kapatacağım ve sonrasında bu ışıkla devam edeceğim. Evet, şu anda e, bir tane softbox'ım açık. Bir diğer yandan da yani benim Keylight'ım aslında şu anda Godox W L dört B oldu. İndirelim mesela.
Geri bana yöneltelim. Şu an farkı görüyorsunuz. Ben de farkı sizlerle birlikte göreceğim. Dilerseniz bir diğer ışığımızı da kapatalım. Sadece ortadan, yani e, direkt ana ışık olarak bana bu ışığı verelim. Diğer ışığı da kapatalım. Evet, şu anda ortam karanlık. Hiçbir ışık yok. E, tüm ışıkları kapattık. Sadece arkamda bulunan bir e, arka ışığım var. Arka plan ışığım var. Sencer, şu anda ışığı rica edeceğim, bana tutar mısın? En yüksek modda. Şu anda nasıl gözüküyor Sencer?
Karanlık.
Ha?
Karanlıksın hala.
Yani ama fark.
Ama şöyle anlaşılıyorsun, yine yüzün gözüküyor yani.
Tamam.
Şöyle hiç mesela şöyle şeysin, siyah silüetsin.
Şu anda sadece ışık kaynağı olarak oda zifiri karanlık bir oda. Ee, hiçbir şekilde ışık kaynağı yok. Tek ışık kaynağımız arkadaki arka plan ışığım pembe şeklinde. Şu anda benim karşımdan vuran, kameranın üstünden vuran Godox W L dört B ışığı vuruyor. Hatta şöyle ışığı ben alayım. Şu anda tek odadaki ışık kaynağı Godox W L dört B ışık kaynağımız. Başka bir ışık kaynağı yok. Bir de arkamda duran ışık kaynağı var. Ee, siz kendiniz karar verebilirsiniz. Yaklaşık aramda da bir buçuk iki metre mesafe var kamerayla. Yani ışık, ışığı ben iki metre uzaktan tuttum aslında. Peki e, sizce bu yeterli midir bilmiyorum. Benim kendi fikrimce isterseniz bir ışıkları açalım. Öyle devam edelim artık videoya. Şimdi size şundan bahsetmek istiyorum. Hani bu ışığı tek ışık kaynağı olarak kullanmayı düşünüyorsanız bence yanlış düşünüyorsunuz. Bunu sadece ışık kaynağı olarak kullanamazsınız. Bu aslında destekleyici bir ışık kaynağı. Yani bir stüdyonuz varsa bunu stüdyonuzda kullanamazsınız. Peki nerelerde kullanabilirsiniz bunu? İşte sizin iki tane e, softbox'ınız vardır. Bu softbox'lara destek olarak kullanmak istiyor olabilirsiniz. Yine çok verimli olmayacaktır orada fakat size ciddi anlamda bir ışık sunacaktır. bin dokuz yüz lüks bir ışık gücü vardı çünkü. Nerede kullanabilirsiniz? Benim mesela en çok kullandığım alanlardan birisi, bir iki haftadır ben de bu ürün. E, şöyle söyleyeyim, kameramın üstünde ben bunu ışık olarak kullanabiliyorum. Flash olarak değil de video ışığı olarak e, kullanabiliyorum ve gerçekten iyi sonuçlar elde ediyor. Çünkü şöyle büyük video ışıkları var mesela. Bir diğer video ışığımız da geldi. Bundan bahsetmek istiyordum aslında. Mesela böyle video ışıklarımız var. Bunu kameranın üstüne koyduğum zaman, ayrıca ben bu ışığı da çok seviyorum. Gerçekten e, çok memnun kaldığım bir ürün. Ben bu ışığı da çok severek kullanıyorum. Ciddi anlamda e, en sevdiğim aparatlardan, en sevdiğim ekipmanlardan birisi. E, çok iyi bir ışık sağlıyor ortamı. Hani karanlık bir ortamı bile aydınlatabiliyor. Zifiri karanlık bir ortamı aydınlatarak sizlere çok iyi ışık sonuçları vermemize yarıyor. Mesela bununla kıyaslayayım. Bakın şöyle siz de göstereyim şu şekilde. Yani ikisini yan yana koyduğum zaman aslında azımsanmayacak bir e, fark var. Hani gördüğünüz zaman bunun ışık olduğunu anlayabilirsiniz ama bu işlerden anlamayan birisi hani bu ne der? Gerçekten farklı. Mikrofon bile sanan var benim kameramın üstünde. Bunu mikrofon sananlar oldu. Nasıl kullandığımı sizlere göstereyim. Bakın kameramın üstüne bu şekilde takıyorum. Sonrasında hemen sıkıyorum altındakinde. Şöyle.
Üstten de sıkayım. Bakın gördüğünüz gibi kameramın üstüne çok e, stabil bir şekilde oturdu ve çok da şık durduğunu söyleyebilirim. E, yüz on altı gram bir ağırlığı var. Bu yüzden sizin hani taşımanızda ve e, video çekiyorsanız tabii ki video çekeceksiniz ve tripod yoksa böyle hani dakikalarca tutabilirsiniz. Elinizin yorulmasına e, etki etmez. Yani daha az yoracaktır. Fakat bunu taktığımız zaman bir de tabii ki bunun bataryası oluyor. Şu an bataryası yok bunun. Bataryasını koyduğumuz zaman da daha bir ağır olacak ve eliniz daha çabuk yorulacak. O yüzden böyle minik kompakt bir cihaz kesinlikle faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun da size örnek videolarını koyarım. Sadece bununla zifiri karanlıkta bu kaynakla çektiğim videoları sizlere koyarım. İsterseniz şimdi de bir uygulamasına indirelim. Uygulamasına biraz bakalım. Uygulamamızın ismi Godox Light. Godox Light'ı indirdikten sonra herhangi bir e, üye kaydına vesaire gerek yok. Direkt giriş yapabiliyoruz. Bu şekilde bir aplikasyon arayüzümüz var. Artı diyerek bir tane stüdyo oluşturuyoruz aslında. Godox Light'ın Bluetooth'la çalışan tüm ışıklarını biz aynı app'te kullanabiliyoruz. Aynı uygulamada kullanabiliyoruz. Bunun da şöyle güzel bir şey yapmış Godox. Bir stüdyo oluşturuyoruz ve bu stüdyodaki tüm ışıklarımızı e, bu stüdyoya ekleyebiliyoruz. Aslında bir nevi gruplandırma gibi. Hani stüdyonun içinde de gruplandırma yapabiliyoruz ama e, ayrıyeten böyle Godox bir özellik eklemiş. Hemen bir tane stüdyo oluşturayım ben. Stüdyo diye ekleyebilirim. Şöyle su geçirmez yazıyorum. Su yazıyorum ya. Su, su olsun stüdyomun adı. Okey dedim. Hemen su stüdyoma giriyorum. E, stüdyoma girdikten sonra bakın gördüğünüz gibi burada böyle bir arayüz karşılıyor. Çok kullanıcı dostu bir arayüz olduğunu söyleyemem. Biraz karışık bir arayüz. Daha sadeleştirilebilir de ben öyle düşünüyorum. Şöyle ışığımı açıyorum ve açtıktan sonra e, soldaki yükseltme tuşuna, zaten Bluetooth simgesi de var. Bluetooth simgesine basılı tuttuktan sonra etrafında mavi bir ışık yanıyor. Daha sonrasında buradan Add artıya tıkladığım zaman direkt burada bakın ışıklarım çıkıyor. Zaten benim şu anda e, softbox ışıklar da çıktı burada. Fakat ben şu an onları eklemeyeceğim. E, S L yüzdeleri değil. Şu anda bakın searching diye arattığını söylüyor. Ben de bekliyorum şu anda. Şuradan bir yenileyim. W L dört B ışımı buldu. Confirm diyorum, onaylıyorum ve şu anda kombinasyon başlatılıyor diye bir bildirim geldi. Şu anda bağlantımız gerçekleşiyor ve bağlantımız gerçekleşti. Bakın şu anda açıp kapama işlemini ben gördüğünüz gibi telefondan yapabiliyorum. Modlarını size niye telefondan göstereyim dedim. Çünkü e, modlarını telefondan görmek daha kolay. Buradan uygulama üzerinden sadece yapabildiğiniz kısıtlı şeyler var. Burada gördüğünüz gibi uygulamada aslında e, sıcaklık ayarı falan var. Fakat bu bir color bir ürün değil. Yani tek sıcaklık ayarı var. beş bin altı yüz Kelvin sıcaklık değerimiz var. Tek sıcaklık ayarıyla bu ürünü kullanabiliyorsunuz. Fakat Godox'un başka ürünleri de olduğu için başka ürünlerinde sıcaklık ayarı yapabiliyoruz. İstediğimiz Kelvin derecesini getirebiliyoruz. Fakat bunda öyle bir özellik olmadığı için bunları yapmak hiçbir şey değiştirmiyor. Buradan bakın Hue Saturation. Buradan bakın sıcaklık ayarlarını ben değiştiriyorum. Fakat hiçbir şekilde ışığa etki etmiyor. Mesela işte ben arayüzü bu yüzden beğenmedim. Bu üründe olmadığı için bu özellikler bunlar kaldırılabilirdi. Çünkü kafa karıştırıyor. Olmaması da bence kullanıcı açısından kötü bir şey. Hani biz bunu bilerek alıyoruz. Fakat burada böyle bir özelliğin çalışmadığını görünce insan bir tabii ki garip hissediyor. Bunlar kaldırılabilir. Tabii ki olmayacak şeyler değil. Uygulama arayüzünden bunlar kalkabilir. Bakın parlaklığı artırabiliyorum. Şu anda siz de hissediyorsunuz zaten. Şöyle bakın parlaklık ayarını yapabiliyorum. Şu an en düşüğe getirdim ben. Biraz açayım hatta. Şuraya bastığımız zaman da bakın bu normal sıcaklık ayarı. Bu da F X, yani bizim modlarımız. on üç tane modumuz var. Birçok mod var. Bakın normalde R G B cycle diyor. R G B dönüşüm diyor. Fakat R G B cihaz olmadığı için tek beyaz renkleri görebiliyoruz biz. Aslında şöyle hani demek istediğim olay bu. Hani R G B cycle bu ürün R G B ürün olmadığı için hani bu ürünün aplikasyonunda böyle bir şey olması bence iyi değil. Hani kaldırılabilir. Yapılmayacak bir şey mi? Yapılacak bir şey tabii ki. Çok basit bir şekilde halledilebilir. İkinci modumuz flash modu. Bakın şöyle R G B'yi de kapatayım. Böyle flash yapıyor. Buradan ayrıca hızını da ayarlayabiliyorum. Bakın hızını arttırdım. Şu an daha sık yapıyor. Hızını kıstığım zamansa daha yavaş yapıyor. Lazer modumuz var. Değişik bir mod. Hepsi birbirine benziyor aslında. Lightning modu var. Şimşek çakıyor bakın. Hani şimşek çakma efekti veriyor. Böyle broken bulb var. Kırık ampul efekti veriyor. Hani eskiden böyle kırık ampuller olurdu ya. Aynı o efekti veriyor. Şu anda onu görüyorum. Çok başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor bunları. T V modumuz var. Böyle bir televizyon izlerken hani ışık söner, yanar, söner, yanar böyle. Onun efektini veriyor. Çok başarılı. Mum efektimiz var. Şöyle biraz parlaklığını arttırayım. Mum efektini veriyor. Ve benim en sevdiğim efektlerden birisi fire. Yani kamp ateşi efekti. Ee, normalde mesela bu ürün bir color olsa bunun sıcaklığını arttırırız biraz daha. Sıcaklığını arttırdığınız zaman daha çok ateşe benzeyecektir. Yani size kamptaymış gibi çok güzel evdeyken fotoğraflar çekinebilirsiniz. Firework, havai fişek sanırım. Böyle bir modu var. Polis efekti var. Polis car. Normalde mesela Godox'un diğer ışıklarında ben bunu test ettim. Godox'un M bir R G B ışığında falan yakında onları da inceleyeceğim. Ee, onlar da çok güzel çalışıyor. Neredeyse çakara benziyor. Ee, eğer alırsanız onları araçlarda vesaire kullanmayın. Çünkü ciddi anlamda e, çakarmışçasına bir efekt veriyor. Aynı şekilde Fire Truck var. Ambulans ve itfaiye efektlerini veriyor. Fakat sadece beyaz olduğu için çok anlaşılmıyor. Müzik var. Sese duyarlı. E, değil bu ürün aslında. Sese duyarlı bir ürün değil. Fakat burada da bu ürün konulmuş. S O S efektimiz var. S O S yanıp sönüyor. Ve Strong Light, güçlü ışık efektimiz var. Bir anda güçlü bir ışık veriyor. Ee, ürünümüz bu şekildeydi. Uygulama da bu şekildeydi. Kime göre, neye göre Eğer ihtiyacınız varsa su altında çekimler yapıyorsanız, mesela GoPro ile su altında çekimler yapıyorsanız ve gece çekimler yapıyorsanız, gece yüzüyorsanız bu ürünü alabilirsiniz. Ee, başlık alırsınız, bir tane başlığa takabilirsiniz ya da kameranızın, GoPro'nuzun üstüne takabilirsiniz. Farklı şeyler sizin aslında hayal gücünüze kalmış bir durum bu. Ben dediğim gibi kameranın üstüne taktım ve kameranın üstündeki e, dediğim gibi röportaj videolarında vesaire kullandım. E, sizler de dediğim gibi hayal gücünüze kalmış bir durum. E, fiyatından bahsetmek istiyorum. Fiyatı e, güncel olarak dokuz yüz yirmi dokuz T L bir fiyatı var, dokuz yüz yirmi dokuz T L. Fakat kur farkından dolayı tabii ki etkilenebilir. Daha da zam gelebilir. Daha da e, ucuzlayabilir. Godox fakat fiyat konusunda e, stabilliğini sağlamaya çalışıyor. E, bugünlük bu kadardı. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Size yardımcı olabilmişimdir. Almak isteyenlere e, bir nebze de olsa bu ürünü tanıtmak istedim. Umarım bir fikir verebilmişimdir. Ayrıca bir sorunuz olursa bana Instagram'dan ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Instagram'dan da sorularınızı cevaplıyorum. Ayrıca ben bu ürünleri ilk olarak YouTube'dan önce Instagram'da paylaşıyorum. Reels'lar, hikayeler. Orada aslında daha önce duyuruyorum ve indirim kuponları vesaire olursa Instagram'dan duyuruyorum. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir şey olursa da oradan bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.